Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Darth Vader'ın zırhı hakkında az bilinenleri konuşacağız. Hadi başlayalım. Star Wars 3'te Obi-Wan ile girdiği mücadele sonrası çok ağır bir şekilde yaralanan Vader, Palpatine tarafından bulunarak kendisine bir zırh yapılmıştı. Bu zırh yapılırken, yani ameliyat sürecinde Vader bilerek bayıltılmamıştı. Bundan dolayı tüm ameliyatı boyunca Vader acı çekti. Bu Palpatine tarafından öfkesini arttırmak için bilerek verilmiş bir karardı. Yapılan zırh Vader'ın yaşaması için artık bir parçası olacaktı ve o zırh olmadan Vader yaşayamayacaktı. Giysideki teknoloji onlarca yıl önce General Grievous'u yeniden inşa etmek ve yaratmak için kullanılmış olduğundan halihazırda modası geçmişti. Yani zırhı eski bir teknolojiydi. Vader'ın zırhı Palpatine tarafından bilerek acı verici ve klostrofobik olarak tasarlandı. Bu da onu sürekli öfkeli yapıyordu. Zırhının çoğu parçası Durasteel adı verilen aşınmaz metalden yapıldı. Ayrıca zırhı patlamaya, yanmaya karşı koruyucuydu. Vader'ın kafatasının ve omurgasının tepesine acı verici bir şekilde bağlanan sinir iğneleri içeriyordu. Bu iğneler olmadan Vader yapay uzuvlarını kullanamazdı. Vader'ın yaşam destek sistemi, solunum fonksiyonları göğsüne takılan kontrol panelinden kontrol ediliyordu. Yaralanmasından dolayı duyularının çoğunu kaybetmişti. Bundan dolayı zırhı da buna özel dizayn edildi. Hasar görmüş gözlerini koruması amacıyla maskesinde göz kapakları bulunurdu. Bu göz kapakları sayesinde kızılötesi ultraviyole ışınlarını görebilirdi. Ayrıca yine bu kapaklar sayesinde karanlık olsa bile net görebilirdi. Vader'ın ses tellerinin hasar görmesinden dolayı konuşmasının duyulması için maskesine ses aparatı takılmıştı. Vader sırtına takılan düz bir filtre sistemine bağlı bir hava pompası ile donatılmıştı. Sırt çantası ve hava pompası ile birlikte Vader'ın harap olmuş ciğerlerinde arıtılmış hava sürekli olarak dönüyordu. Darth Vader'ın protez uzuvları ve zırhının tüm işlevleri uzun mesafeler boyunca seyahat etmesine izin veren kıyafetine yerleştirilmiş düzinelerce şarj edilebilir enerji hücresiyle güçlendirildi. Derisinin birçok parçası koptuğundan dolayı Vader'a sentetik deri takıldı. Bu derinin sürekli kaşınmasından dolayı ve karıncalanmasından dolayı uyuması çok zordu. Bu da onu daha fazla öfkelenmesini sağlıyordu. Vader'ın zırhı çok ağırdı. Bunun getirdiği zorluklara Vader kendini geliştirmişti. Zırhının ağırlığından dolayı ışın kılıcı stilini de değiştirmişti. Zırhının kemerinde bulunan fonksiyonlar sayesinde zırhın içindeki ısıyı ayarlayabiliyordu. Bundan dolayı Hoth gibi dondurucu soğuğun olduğu gezegende rahatça yürüyebiliyordu. Vader'ın eldivenleri de özeldi.
Mandalorianlar tarafından geliştirilen eldiveni kullanıyordu. Bu da onu blasterlara karşı dayanıklı yapıyordu. Star Wars 5'te Han Solo'nun ona ateş açtığında bu eldivenin faydasını da görmüştük. Darth Vader yaralarının kendisine zarar verdiğini ve bundan dolayı tam potansiyeline asla ulaşamayacağını biliyordu. Zaman zaman Vader kendisini sınırlamak için Palpatine'in kasıtlı olarak bu zırhı tasarlayıp tasarlamadığını da merak etti. Elbisesine gömüldükten kısa bir süre sonra Vader klostrofobik anlar yaşamaya başladı ve çaresiz bir şekilde elbiseden çıkma ihtiyacı hissetti. Bu nedenle bunu yapmak için meditasyon odaları inşa ettirdi. Bu odalarda maskesini çıkarabilir ve dinlenebilirdi. Darth Vader'ın zırhında bulunan dezavantajlara rağmen kendisini çok geliştirmiş, uyum sağlamıştı. Sürekli öfkeli hali ve acımasızlığı onu galaksideki en korkulan, en güçlü kişilerden biri yapmıştı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımı desteklemek amacıyla videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Her hafta Star Wars videoları gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Başka bir Star Wars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.